Bugün sarı nokta hastalığı testi yapacağız. Gözler için en büyük problemlerden biri olan ve yaşla beraber riski artan, görme kaybına kadar sonuçları uzanan, tırnak içinde benim hem anne tarafında hem baba tarafında olan genetik bir ayağı da olan bela bir hastalıktan bahsedeceğiz. Testini yapacağız. Oksijen gazetesinde rastladığım ve sonra araştırdığım test şöyle yapılıyor. Basit. Yeterince aydınlık bir mekanda az sonra tam ekran sana göstereceğim resmi, çizelge, telefonunu okuma mesafesinde tutarak inceliyorsun. Bunun için varsa gözlük ya da lensini tak. Önce sağ gözünü kapatarak ortadaki noktaya odaklan. Sen ortaya odaklanmışken büyük karenin dört köşesini görebiliyor musun? Buna bir dikkat et. Ve sonra küçük karelere dikkat et. Onlarla bir değişme oluyor mu? Ve aynı şeyi diğer gözü kapatarak tekrar. Analize geçersek büyük karenin o dört köşesini göremiyorsan eğer ya da küçük karelerde eğrilme, dalgalanma, kırılma, bükülme, karaltı gibi şeyler görüyorsan tırnak içinde sarı nokta hastalığı olabilir. Bu oldukça olaya yakın bir test ama yine de olabilir deniyor. Dolayısıyla böyle bir şey varsa ben hemen kontrol ettim. Şimdilik bende yok. Zaten doktora gittiğimde de her defasında kontrol ettiriyorum. Şimdilik bir şey yok. Yaşla beraber risk artacak. Eğer varsa böyle bir dejenerasyon, damlalı göz testi için doktordan muayene almanın vakti gelmiş olabilir. Dediğim gibi çok önemli. Sonrasında biraz bela bir durum. Göz içine enjeksiyon falan yapılıyor. En azından bir çaresi var. Durdurmak için çaresi var. Geriletmek için değil. Ve bunun iki tipi var. Çok fazla ayrıntıya girmiyorum ama sonuçta böyle bir test var ve bu şekilde eğer görememe gibi olay varsa sonrasında dert olmaması için doktora gitmek mantıklı olabilir. Kendinize iyi bakınız. Abonelik bilmem nesini unutmayınız ya da neyse ne.